Hepinize selamlar arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere iki bin yirmi beş güncel asgari ücretle dizeceğimiz bir envanter vi-, videomuzla sizlerleyim. Öncelikle eldiven ve bıçak kombosuyla başlamak istiyorum. <clears throat> Eldiven olarak Broken Fang, Yellow Bandit uygun gördüm. Sarı bir envanter dizeceğiz. Oyunda da göstereceğim size hepsini tek tek. Eldiven olarak böyle <clears throat> kırık diş eldivenleri, sarı çizgili Türkçesi de. Fiyat olarak yüz otuz dolar bir fiyatı var. Sonra bıçak olarak bıçak kombinasyonumuzda, bıçak eldiven kombinasyonumuzda God Knife Lore tercih ettim. Sarı envanter olacağı için hem de ucuz yollu olacağı için, malum dolar fırladığı için. Bunun da yüz seksen sekiz dolar bir fiyatı var. <clears throat> Böyle ikili güzel bir uyum sağladığını düşünüyorum şahsen ben. Şimdi ana silahlarımıza geçelim. A K için The Empire İmparatoriçe düşündüm. Yani tam olarak uymasa da yine de güzel bir bağdaştırıcı olduğunu düşünüyorum. Gördüğünüz gibi. Bu A K'mizin de bin kırk altı dolarlık bir fiyatı var. Bunların hepsini güncel kura göre çevirip ekrana yazacağım zaten arkadaşlar. En sonunda da zaten bir toplamamızı yaparız. Ne kadar bir eksiğimiz ya da fazlamız var mı diye. <clears throat> A K'mizin de görünüşü böyle. Şimdi M dört A bir S'e geçelim. <clears throat> M dört A bir S'e altın yılan düşündüm arkadaşlar. O da elimizde böyle duruyor. Bence gayet güzel skinlerden biri. M dört düşünüyorsanız bence gayet güzel. Bu M dördümüzün de biraz tuzlu bir fiyatı var. seksen iki dolarlık bir fiyatı var. Ama bence gayet güzel. A bir S oynamayanlar için bir A dört alternatifi de düşündüm. A dörde de koalisyon düşündüm açıkçası. A dört de böyle duruyor arkadaşlar oyun içinde. Bu eldiven ve bıçak bayağı uyumlu gibi gö-, geliyor bana. Siz de beğenirseniz envanterinize ekleyebilirsiniz. Bunun da otuz dolarlık bir fiyatı var. Fiyatına göre bence gayet güzel bir M dört. Ee, şimdi A W P'mize geçelim. A W P olarak da Man-O-War düşündüm.
Ki bence gayet de uyumlu. <clears throat> Sarı işlemeleri falan gayet güzel duruyor eldivenle beraber. Bunun da kırk altı dolar bir fiyatı var. Bu gördüğünüz skin. Farklı alternatifler de düşünebilirsiniz herhangi bir silah için. Ben kendimce, kendi fikrimce uygun görüp biraz da fiyat konusunda birbirine uydurmak için böyle alternatifler düşündüm. Farklı fikirleriniz, düşüncelerinize de açığım, yorumlarda belirtebilirsiniz onları da. Şimdi pistollere geçelim. Deagle'a suikast bence gayet tatlı olur diye düşündüm. Ki gerçekten de tatlı duruyor. Ki başka da Deagle bir kombinasyonu olduğunu düşünmüyorum. Varsa dediğim gibi yorumlarda belirtebilirsiniz. Ki gayet uyumlu. Bu Deagle'ımızın da on dolar bir fiyatı var. Ki bence çok da tatlı duruyor eldivenle beraber. Bir sonraki skinimiz U S P S paslanmaz. Bunu da gösterelim hemen. Yani U S P'de çok bir seçenek göremedim. Hem fiyat olarak uygun tutmaya çalışıp hem de birbirine uydurmak için. Ama çok sırıtmıyor bence. Paslanmaz U S P'yi de düşünebilirsiniz envanterinizde. yedi dolar bir fiyatı var. Eklemek isterseniz bence okey gibi. Şimdi Glock'a geçelim. T'nin ana pistolüne. Glock'a mermiler kraliçesi düşündüm ki bence gayet de tatlı oldu. Eldivenle beraber olan uyumu. Sizin de hoşunuza gittiyse eğer siz de bunu envanterinize ekleyebilirsiniz. Glock'umuzun da yedi buçuk dolarlık bir fiyatı var. Bence fiyatına göre gayet tatlı bir blok. Bir sonraki skinimiz FAMAS kutlama olacak. Bunu da elimizde görelim. Yani sarı dendi mi akla direkt bu geliyor ki bence fiyatı da görünüşüne göre gayet uygun. dokuz dolarlık bir fiyatı var. Ee, bence envanterinize katmanız gereken bir FAMAS. Çok da tatlı duruyor. Eldivenle beraber de uydu gibi. Beğendiyseniz eğer envanterinize ekleyebilirsiniz bunu da. Şimdi S G'ye geçiyoruz. S G'ye zaten direkt aklınıza gelmiştir skin. Dördüncü koloniden başkası olamaz tabii ki de. Bence çok tatlı ve çok güzel duruyor. Yani siz de beğendiyseniz eğer, uyum da hoşunuza gittiyse envanterinize ekleyebilirsiniz. Bu S G'mizin de on dolarlık bir fiyatı var.
Yani bence çok tatlı duruyor. Bir sonraki silahımıza geçelim. Bir sonraki silahımız A U G. A U G'a şu A U G'da çok bir seçenek bulamadım. Ama bilmiyorum, bu oldu gibime geldi. Bunu koydum o yüzden. Fiyat olarak da hem ucuz. iki dolar bir fiyatı var. Bilmiyorum, bence skin olarak beğendim skin ama eldivenle pek uymadı gibime de geldi. Ama sanki uydu da. Bilmiyorum. Nasıl değerlendirirsiniz? Eğer aklınıza da gelen başka bir skin kombinasyonu varsa yorumlarda da belirtirseniz sevinirim. Benim aklıma başka bir şey gelmedi. Fiyat olarak da ucuz tutmak istediğim için böyle bir şey yaptım. Fikirlerinizi açayım dediğim gibi. Bir sonraki silahımıza geçelim. Bir sonraki silahımız S S G olacak. Büyük demir bir gayrın düşündüm. Ki bence gayet de güzel olacak. Şimdi oyuna verdim. Ki gördüğünüz gibi gerçekten de güzel. Ve uydu da. Şöyle bıçakla değiştirdiğimiz zaman da yapayım. Bence gayet tatlı duruyor. Bunun da bir on bir dolarlık bir fiyatı var. Bunu da envanterinize katıp bu şekilde görebilirsiniz arkadaşlar. Bence gayet tatlı. Bir sonraki silahımız Mac on olacak. Mac on'e de sarı deyince akla gelen altın tuğla tabii ki de. Ee, altın tuğlanın normal hali biraz pahalıydı. Hatırası daha ucuzdu. Hatırasını ekledim. on beş dolarlık bir fiyatı var. Ama yani şöyle ışıkta falan da baktığınız zaman gerçekten parıltısı falan çok tatlı duruyor bence. Envanterinizde düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bence gayet o-, okey. Şimdi M P dokuza geçiyoruz bir sonraki silah olarak. M P dokuza Demirgül hoşuma gitti. Ki bence gayet de güzel duruyor. Böyle bir incelediğin zaman ışıktaki filan dokusuyla, sarı kırmızı detaylarıyla, hele ki o parlayan gül detayıyla falan bence eldivenle de gayet uyumlu. Çok tatlı. yedi dolarda bir fiyatı var. Bu gördüğünüz Mac M P dokuzun. Bilmiyorum. Bence okey. <clears throat> Şuna baksanıza ne güzel parlıyor. Envanterimde de kullanmayı düşünüyorum açıkçası bu M P dokuz, M P dokuzu yeni gördüm çünkü daha önce bilmiyordum, görmemiştim. Bir sonraki silah olarak Galila'ya geçiyoruz. Galila'ya Kerberos düşündüm. Ki bence gayet de tatlı oldu. Hani sarı ol, biraz yeşile kaçıyor ama bence eldivenle falan gayet uyumlu oldu. Böyle baktığınız zaman bayağı uyuyor gibime geldi benim. Tabii siz de beğendiyseniz envanterinize katabilirsiniz. Başka alternatif olarak da düşünürseniz başka alternatif olarak da başka skinler koyabilirsiniz tabii envanterinize. Yorumlarda da belirtirseniz sevinirim.
Ee, bunun da yirmi dört dolar bir fiyatı var. Biraz pahalı, Galil uyduramadık ucuz Galil'lerden. yirmi dört dolar bir fiyatı var dediğim gibi. Envanterimize ekleyeceğimiz de son silahımızdı bu. Yani bence gayet tatlı ve güzel bir envanter oldu. Özellikle de bıçağın eldivenin birbirine olan uyumu bence gayet okey. Ama sorarsanız da en çok hangisi uydu diye envantere, ben en çok açıkçası M P dokuz uydurdum bu envantere. <laughs> Benim en çok hoşuma giden o oldu. Bilmiyorum. Aşırı beğendim yani bu ikiliyi eldivenle beraber. Çok hoşuma gitti. Siz de fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Bu tarz videoların devamı için videoya like atıp kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Umarım bu videoyu yayınladığımda dolar kuru daha da artmış olmaz. Hepimiz güzel envanterlere sahip oluruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.